Sevgili gençler merhabalar. Kara Tahta Kimya kanalındasınız. Kimyasal tepkimelerde hızın en son tek basamaklı ve çok basamaklı tepkimelerde hızı açıklamıştık. Şimdiki videomuzda hız sabiti birimini nasıl buluruz bunu anlatacağız. Kimyasal bir tepkimede tepkimenin hızının birimi molar bölü saniyedir. Yani S I birim sisteminde molar demek mol bölü litre demek. Yani molü litreye oranlayıp payda da bir de neyimiz olacak? Saniyemiz olacak. Bu bizim hızımızın birimidir. Derişim nedir? Derişimin birimi de mol bölü litredir. O halde tepkimemizin derecesine bağlı olarak hız sabitin birimleri değişiyor. Bunu nasıl buluruz? Hemen bir bakalım. Böyle bir tepkime olduğunu varsayalım. X katısı ürünlere dönüşmüş. Bu kaçıncı dereceden bir tepkimedir? Hız ifadesini nasıl yazarız? R eşittir hız demek. K çarpı, bakınız X bir katı olarak verildiği için katıları ve sıvıları hız ifadesinde yer vermiyoruz. O halde şöyle diyebilirim. X üzeri sıfır. Yani bu sıfırıncı derecedendir. Çünkü katıya ne yapmadım? Hız denkleminde yer vermiyorum. Dolayısıyla bu tepkimenin ne olduğunu gördüm. Sıfırıncı dereceden. Bir sayının sıfırıncı kuvveti bir demektir. Dolayısıyla burayı silebiliriz bir olduğu için. O halde R eşittir K kaldı elimizde. R bir hızdı. Hızın birimi nedir? Hızın birimi molar bölü saniye. Bu şekilde yazabilirim. Ya da molar bölü saniye yerine molarite mol bölü litredir. Yani şurayı açarsak molariteyi mol bölü litre. Payda da bir de saniyemiz var. Evet, eşittir K kaldı. O halde K bir hız sabitinin birimi ne olduğunu buldum. Mol bölü litre saniye buldum. O halde buraya not alalım. Bu bir sıfırıncı dereceden bir tepkimedir. Sıfırıncı dereceden tepkimelerin hız sabitinin birimi nedir? Mol bölü litre saniyedir diyoruz. Evet, bu sıfırıncı dereceden baktık. Eğer tepkime birinci dereceden olursa, bakınız tepkimenin hız ifadesinde neyi yazacağız? R eşittir K çarpı, bakınız bu sefer X'i ne fazında vermiş? Gaz fazında. Gaz ya da çözelti fazında hız ifadesinde yer veriyoruz. X katsayısı bir olduğu için üzeri bir yazıyorum. Bu kaçıncı derecedendir? Birinci dereceden bir tepkimedir. Hemen bunu yazdım.
Şimdi R'nin ne olduğunu biliyorum. Hız birimi olduğunu. Hız birimi de nedir? Mol bölü litre saniye. R yerine mol bölü litre saniye yazdım. K'yı arıyorum. Bilmiyorum. X nedir? X'in derişimi yazılır değil mi? Köşeli parantezle gösterdim. Derişim, X'in derişimi de birim olarak nasıl ifade ederim? Mol bölü litre. Kaçıncı kuvveti? Birinci kuvveti. Bakınız bunun birinci kuvvetini alıyorum. O halde elimde şöyle bir şey oldu. Mol üzeri bir. Bu da mol olduğuna göre bunlar birbirini götürdü. Burası litre üzeri bir. E burası da litre olduğu için birbirini götürdü. K dediğim hız sabitinin birimi ne kaldı? bir bölü saniye kaldı. O halde birinci dereceden tepkimenin hız sabitinin birimi bir bölü saniyedir ya da saniye üzeri eksi bir şekliyle de gösterebilirim. Çünkü saniye yukarı eksi bir şekliyle çıkacaktır diyoruz. Nasıl matematikte sayıları sadeleştirebiliyorsanız birimler de aynı şekilde sadeleştirebiliriz. Geldik ikinci dereceden bir tepkime. İkinci dereceden tepkimenin hız ifadesini yazalım. R eşittir K çarpı X'in katsayısı iki olduğu için karesi. Evet. Bakınız gaz fazında olduğu için yazabildim. Şimdi R'nin ne olduğunu yazıyorum biriminin. Mol bölü litre çarpı saniye eşittir K çarpı X'in ne olduğunu biliyorum. Derişim olduğunu biliyorum. Derişimin birimi de mol bölü litre. Fakat üzerinde üs olduğu için bu üssü de yerleştiriyorum. Mol bölü litrenin karesi olmuş oldu. Bu üslü sayılarda bir sayının ikinci kuvveti demek bu sayıyı iki kere yaz demek. Tabi biz de sayı değil birimi iki kez yazacağız. Yan yana yazıp çarpacağız. Bakalım ne çıkacak? Mol bölü litreyi bir daha yazdım. Karesi olduğu için iki kere yazdım. Neyi görüyorum buradaki? Mol ifadesinin buradaki mol ifadesiyle sadeleştiğini görüyorum. Buradaki litrenin buradaki litreyle sadeleştiğini görüyorum. K'nın birimini bulmak için yalnız bırakmam gerekiyor. Buradaki mol bölü litreyi karşı tarafa atarsam paydada olan litre karşıya pay kısmına geçer. Litre olur. Burada pay kısmında olan mol karşıya payda olarak geçer. Bir de benim burada saniye vardı payda kısmında. Bunu da ekliyorum. Evet, K'yı yalnız bırakmış oldum. K'nın birimini bu şekilde bulmuş olduk. O halde ne diyeceğim? Bu tepkime için not. Tepkimemin derecesi ikidir. Tepkime derecesi iki.
Peki hız sabitinin birimi nedir? Bu tepkime için litre bölü mol saniyedir diyoruz. Evet, o halde sıra sizde sevgili gençler. Eğer bir reaksiyon, şöyle bir reaksiyon olsa üç A suda, bu bir çözelti. Bunun hız sabitinin birimini bulunuz. Yorumlara eklemeyi unutmayınız. Bu dersimiz buraya kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Esen kalın, hoşça kalın.